Pankreas denilen bir organı kısaca anlatmaya çalışacağız. Pankreas tam midenin arkasında, arkasındayken de hem de 12 parmak bağırsağının çevreleyen bir konumda duruyor. Şu kalemin olduğu yerin ortasına mideyi düşünün. Tam mide var. O delik olan yerde midenin çıkışı ve 12 parmak bağırsağının başlangıcı. O 10 santimlik yer aşağı doğru inen yer 12 parmak bağırsağı. Şimdi pankreas da 100 gramlık bir organ. Bakın o bembeyaz bir kanal var. Onun bir kanalı, Wirsung kanalı. Baştan aşağı dolaşıyor onu. Şimdi yemekte biz et yedik, yağ yedik, şeker yedik. Bunların kana geçecek hale gelmesi, karaciğere geçecek hale gelmesi, hücrelere geçecek hale gelmesi lazım. Ona göre proteinleri eritecek enzimlerin tripsin gibi, tripsinojen gibi enzimlerin salgılanması lazım. Ve bunlar pankreasta. Şimdi insanın aklına şu geliyor. Yani bu organ nasıl hemen buraya geldi? Yani kanalını 2 milimetrelik ufak bir kanalla hemen 12 parmak bağırsağına boşaltıyor. Ve oraya yemek yendiği zaman, yemek yendikten sonra o proteinler midede parçalandıktan sonra o proteinlerin kana geçecek ufak amino asitlere ayrılması için geldiği zaman pankreas çalışıyor. Peki pankreasın da kendinde proteinler var, niye eritmiyor? Çünkü o inaktif durumda, yani çalışmaz bir durumda içinde duruyor. Bu 12 parmak bağırsağına dönünce çalışır hale geliyor. Şimdi size o mekanizmanı anlatmaya kalksam yaklaşık birkaç saat sürer. Yani yüzlerce mekanizma ortaya giriyor. Şu ufacık 100 gramlık pankreastan 20 tane ayrı enzim, yani bu sindirime, şekerin depolanmasına, şekerin salınmasına, yağların eritilmesine, karbonhidratların eritilmesine yarayan 20 çeşit şeyi, 20 çeşit enzim salgılanıyor. Hepsinin ayrı bakımı var. Hepsinin ayrı deposu var. Hepsinin ayrı hücresi var. Sadece Langerhans kanalının 100 mikron binlerce ada var. Siz mesela oturuyorsunuz, 100 gram şeker yiyorsunuz. Efendim 500 gram protein yiyorsunuz, et yiyorsunuz. Bunları istediğiniz saatte birden yiyebiliyorsunuz. Ama pankreas alarmda olması gerekir. Çünkü şekeriniz birden yüksek çıkarsa o şeker sizin organlarınızı bozabilir. Hemen o şekerin vücuda depolanması için insülini gerekli miktarda salgılaması gerekiyor. Ama siz oruç tutuyorsunuz. Akşam 8 olmuş, şekeriniz düşmüş. Hemen glukagonla bu sefer karaciğerde depolanmış şekerin kana geçmesini sağlıyor. Şimdi size sorarım. Bütün kitaplar şöyle der. Yani işte pankreas retroperitonealdir. İşte karnın arkasındaki bir zarın arkasındadır. İşte kapsülü yoktur. Midenin arkasındadır. İyi de onu oraya kim koymuş?
Yani bu bağlantıları kim kurmuş? O 100 gramlık organın yaklaşık 10 santim içinde 1 milimetrelik bütün bu işleri toplayan kanalı kim koymuş? Yani o salgıları onun içine alıyor ve 12 parmak bağırsağına yemek yedikten sonra belli zamanda o kanal neden açılıyor? Nasıl pompalıyor? Peki içindekiler niye pankreası eritmiyor da yemeğin içinde gereken o proteinleri gereken miktarda eritiyor? Maalesef halen de kitaplarımız bunları yazmıyor. Bunları en iyi şekilde anlayıp yazan kitapları çocuklarımız okuyup imanımız artmayı hepimize nasip olsun. Şimdi bu tripsin öyle bir enzim ki yani proteinleri Allah Teala öyle yaratmış ki proteinleri paramparça eder. Paramparça etmek için yaratılmış ama pankreasın içinde inaktif bir şekilde, yani çalışmaz bir vaziyette duruyor. Ama 12 parmak bağırsağına geçtiği zaman belli bir mekanizmalarla Allah Teala onu çalışır hale getiriyor. Şimdi böyle hepsini anlatmaya kalksam 20 çeşit tripsin gibi 20 çeşit enzim yapılıyor pankreasta. 100 gramlık bir et. 100 gramlık bir et. Bakın ben buraya gelirken yani senenin hocasıyım. Yani işte buraya gelirken USB'yi unuttum. Yani biliyorum ki USB bu bilgileri getirmem lazım. Hazırlamışım da. Ben bunu unuttum, buraya geldim. Allah'tan bizim Zeki Talhamız benim bilgisayardan masa üstünden programdan çekti. Ama pankreas bu işleri unutmuyor. Yani siz uyurken yediniz yemeği, şekerleri yediniz, tatlıyı yediniz, uyudunuz. Ama pankreas sizi unutmuyor. Saatlerce çalışıyor. O proteinlerin eritilmesi için uğraşıyor. Şekerlerin depo edilmesi için uğraşıyor. Ve 100 gramlık bir et parçası düşünün. 100 gramlık bir et parçası. Nasıl olur da bunların bu kadar gramını hesap edip de onların eritilmesini sağlıyor. 12 parmak bağırsağını veya kendisini eritmiyor da o gereken yerleri eritiyor. Şimdi Allah Teala şimdi bugün bu imkanları verdiyse, şu pankreası şöyle görebiliyorsak bir secdeye gidelim de şunun bir şükrünü ödeyelim ya, değil mi? Yani hep çocuğumuzun maddi başarılarını düşüneceğimize şu pankreası veren Allah Teala da içinde bir secde edelim. Ya Rabbim diyelim, bu çocuğumuz pankreası sindirim organı organ ya Allah Teala bak sana organı koydu, bir ömür çalışıyor. Yani bu çocuk daha 3 aylıkken bu organlar gelişmeye başlıyor. 3 aylıkken gelişiyor ve bir ömür 90 sene yaşasa 90 sene bu pankreas hiç dinlenmiyor. Yani günün hangi saatinde şeker yeseniz o insülin ve glukagon ikisi de ters organ. Yani ikisini de çalıştırıyor. Şeker azaldığı zaman hemen glukagonu salgılayıp karaciğerdeki depoyu, şeker depolarını harekete geçirip yoksa siz oruç tutamazsınız. Şekersiz bir yere gidemezsiniz. Bir koşucu koşusunu yapamaz. Bir futbolcu maçını yapamaz. Yani uzun süreli işlerde şekerle çalışıyor kaslarımız. O işleri yapamaz. Bir ömür bu işte hiçbir zaman gaflette bulunmuyor.
Her an çalışıyor. Mevlam bu işleri Mevla'nın istediği şekilde, rızasına uygun şekilde anlamayı, şükretmeyi, onun için bu organları veren bu işlerin hesabını soracak. Yani Kur'an-ı Kerim'e uydun mu? Efendimiz'e uydun mu? Bu hadisleri, bu ayetleri okuyup hayatını ona göre nizam ettin mi? Kur'an-ı Kerim birçok yerinde bu dünya hayatını boşa yaratmadık diyor. Nebluvekum eyyukum ahsene. Hanginiz daha iyi amel yapacak? Bu imtihanları size niye verdik? Kim daha çok şükredecek? Kim daha Kur'an'a, sünnete uyacak? Mevlam'ın için şu verilen nimetleri onun yolunda kullanmayı hepimize nasip eylesin. Şimdi mesela şundan bahsedelim. Şu incecik kanal, bakın 10 santimin içinde çok ince bir kanal. En çok da ne bozar biliyor musunuz? Alkol bozar. Bütün kitapları açın. Bu kadar güzel bir sistemi o milimetrik kanalların içinde o salgıyı en çok alkol bozar. Niye? Çünkü alkol yoğun bir şey. Orada taşların oluşmasına sebep oluyor ve dolayısıyla çok içki içenlerde bu kanallar tıkanabiliyor. Hatırlarım ben Çapa'da çok iyi bir serviste çalışmıştım. Oraya da böyle bir adını vermeyeyim, Allah hidayet etsin. O zamanın büyük bir zengini geldi. İşte servise de dedi ben bu kadar para vereceğim. Bu kadar işte dedi ben buraya bağışta bulunacağım. Bir bakıldı ki işte bu pankreas ağrılardan duramıyor. Yani kanal boşaltamıyor. Milimetrik kanal çok alkol içmesinden dolayı tıkanmış. Yani o kanal tıkanmış, ne yaptılar? Bu pankreası aynen buradaki resimde gördüğü gibi kestiler. O kanalı bütün bağırsağı boşalması için milimetreden boşalamıyor ya. Bütün boydan boya püstov deniliyor bu ameliyata. Püstov deniliyor. Ameliyatın tekniği adı. O bağırsağı getirdiler, oraya koydular. Ki yani adamcağız o pankreas kendini parçalamasın. 12 parmak bağırsağına değil de artık hiç olmazsa bağırsağı boşalsın diye büyük bir ameliyat yaptılar. Orada şöyle bir anım da oldu. Tabii çok büyük bir fıtratı değişecek bir ameliyat. Dolayısıyla ilk başta bir bağırsaklar şeyler iyi çalışmadı. Hatırlarım ben. Şimdi o da tabii içkiyi içemiyor. Hiç olmazsa sigara içeyim diye izin almıştı. Hiç hatırlamıyor. Unutmuyorum onu. Ameliyattan evvel de pazarlık etmişti. Dedi bak ben hiç sigaraya dayanamam. Ertesi gün sigara içeceğim. Hiç unutmuyorum. Yani o vizitteyken o burnunda her yerinden serumlar şeyler geliyor. Elinde de sigarayla bizi karşılamıştı. Şimdi ne yapsın? Orada büyük bir bağış yapacak. Hocalar da bir şey diyememişti. Şimdi orada bir şöyle daha iyi yanım almıştı. Şimdi bağırsak çalışmayınca tabii o kadar işi yapan muazzam yetenekli, bilgili hocalar bir uğraştılar nasıl, neden çalışmıyor diye uğraştılar, ettiler, soruyorlar bir türlü. En son bir tanesi bana döndü. Ya dedi Salih sen ne düşünüyorsun? Şimdi çok şaşırdım. Yani öyle bir ameliyatı ilk defa görüyorum. Öyle bir şey ilk defa görüyorum. Bir ömrünü bu işe vermiş. Bu işin dünya çapındaki üstadları bana soruyor.
Ya acaba dedim yani bu işte bir tuhaflık mı var? Hocam dedim yani ben yeni girdim buraya. Yani tam tıbbı bitirdim ama cerrahide yeniyim. Siz bu işin üstadlarısınız. Ben böyle bir ameliyatı bile gördüm. Yeni gördüm. Ya neden böyle bir şeyi bana soruyorsunuz dedim. Hiç unutmuyorum şöyle dedi. Salih dedi tamam yeni girdin ama dedi sonunda tıp okudun dedi. Kaç senedir bu işe heveslisin dedi. Buralarda geliyorsun bu işlere heveslen geziyorsun dedi. Çözemedik işi dedi. Çözseydik sana sormazdık dedi. Sonunda sen de bir ilim sahibisin dedi. Bizim göremediğimiz bir şeyi sen görmüş olabilirsin dedi. Evet. Fes'elü ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Kur'an'ın ayeti. Mevlam onlara da Kur'an'ın hidayetinden de bol bol versinler. Çünkü ilmi hakikaten güzel yapıyorlardı. Bilmiyorsanız bilene sorun. Bak bilene sorun. Mevlam onun için maddi manevi işin ehillerinden bizi ayırmasın inşallah. Onların yollarından giden hem dünya hem ahiret işini geliştirenlerden eylesin.